Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayının on ikisindeyiz. Gece kar yağdı. Eksi dokuza kadar düştü hava. Şu anda hızlı bir şekilde eriyor. Bu gece de eksi dörde kadar düşecek. Sonra yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Bu sene kışın kış gelmedi. Yazın da hoş gelmeyecek bu gidişle. Hayvanlar meradan kaçtılar, eve indiler. Şimdi tekrardan çıkardım. Yayılmaya başladılar bakalım. Güzel yağış aldı bölgemiz. Bol yağmur yağdı sonradan sonraya. İnşallah bundan sonra otlar gelir havalar ısınırsa. Şu anda havalar soğuk gittiğinden otlar çok fazla büyümüyor. Ama ısınırsa toprak suya doydu. İnşallah otlar gelir artık bundan sonra. Havalar soğuk gittiğinden çok öyle meranın hayvanlardaki olumlu tesirini kısa sürede göremedik arkadaşlar. Hayvanlar ancak günü idare etmiş oldu bugüne kadar. Çok fazla üstüne koyamadı. Ama işte günü idare etmiş oldu. Karlar da eriyor bir taraftan. Hava ısınınca ben de evden bıraktım hayvanları, yoksa evde bakmak mesele. Buralara da uzun bir süredir gelmiyorlardı buralar. Yukarılardan daha iyi şu an buranın otu. Geldikleri de iyi oldu bir taraftan da. Şimşirimizi kuruya çektik arkadaşlar. Şu an bu kuruda. Sabahleyin de babam herhalde yemini çok verik. Hiç otu ağzına yedirmiyor. Geviş götürüyor. Diğer bir grup çok yükseğe çıkmışlardı bayağı bir Bozarmut dediğim mevkiye. Onlar da oradan sabahleyin geldiler. Bayağı bir kar vardı yani onların olduğu yerde. yirmi otuz santim kar vardı onların olduğu yerde. Durumlar şimdilik bu şekilde. Muhtarımızın çocuğu vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ben de tanıyordum, genç bir oğlan, daha on yedi yaşında falan. Ölüm böyle işte arkadaşlar. Ansızın gelir. Hazırlıklı olmamız lazım.
Hazırlıklı olmak için de Allah'ın emrettiği şekilde yaşamamız lazım. Allah bizden ne istiyor, nasıl yaşamamızı istiyor, nelere dikkat etmemizi istiyor, buna dikkat ederekten yaşamamız lazım. Bir saniye sonrasına, bir dakika sonrasına garantimiz yok. Her an bu dünyadaki sermayemiz bitebilir. Çok hızlı bir şekilde biten bir sermayeye sahibiz bu dünyada. Bazen ben de kafa yoruyorum yani bu dünya sermayemi doğru kullanamı-, kullanabiliyor muyum diye. Çok işin içinden çıkamıyorum arkadaşlar aslında. Çoğunlukla gafletle geçiyor gibi geliyor bana. Daha iyi şeyler yapılabilir. Daha büyük Allah'ın istediği şekilde hamleler yapılabilir. Dünya iyiye gitmiyor. Kötüler giderek azgınlaşıyor. İyiler giderek sefilleşiyor. Kötüler organize, iyiler tek başına. İyilerin de organize olması lazım. Hep birlikte bir şeyler yapabilmesi lazım. Ne yapılabilir falan, bunu siz kendi zihninizde alıp verebilirsiniz. Benim kendi alanımla alakalı Türkiye'deki üretimi artırma açısından, gelir dağılımı adaletsizliğini bitirme açısından, bütün insanlar birbirini sevmesini, saymasını sağlama açısından kar zarar yarıya ortaklığını herkese yaymayı planlıyorum ben. Önceki yaptığım işi sonuçlandırsaydık elimiz daha rahat olacaktı. Onu sonuçlandıramadık. Önümüzü daha rahat görecektik. Ama şu an daha göremediğimizden biraz yavaş hamleler yapmak zorundayım. Bu ömür sermayesi de sınırlı olduğu gibi arkadaşlar, Allah'ın bize vermiş olduğu dünyadaki mal, mülk, bunlar da sınırlı. Bunlar da belli süreliğine veriliyor. Bizlere imtihan için veriliyor. Yani Allah bizi orada test ediyor. Bakalım şu kuluma şu kadar bir hayvan vereyim, mal vereyim, mülk vereyim. Bakalım ne yapıyor, nasıl değerlendiriyor. Doğru şeylerde kullanabiliyor mu? Doğru şeyler yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Bununla bizi imtihan ediyor Allah. Bu imtihanda başarılı olabilmek lazım.
Hepimizin belli hedefleri var şu dünyada. Hepimiz mutluluk istiyoruz. Ama bilmiyoruz ki asıl mutluluk, asıl huzur bütün insanları mutlu ettiğimizde ortaya çıkacak bir şey. Ben istediğim kadar kendime çok iyi bir ortam sağlayayım. Diğer taraftan birisi acı çekiyorsa gelir, benim hayatımın içine eder. Sizin hayatınızın içine eder. O acıyı size de tattırır. Allah'ın kader planında da bu şekilde işliyor. Bir yerde bir zulüm var ve buna sessiz kalıyorsanız o zulüm gelir sizi de bulur. Birisine bir adaletsizlik yapılıyorsa ve sizin sesiniz çıkmıyorsa o adaletsizlik gelir sizi bulur. Bunlara dikkat etmek lazım. Organize olabilmesi lazım iyilerin. Hayvancılıkta mı organize olur? Başka alsatta mı organize olur? Ne bileyim esnaflıkta mı organize olur? Bütün olumsuz şartlara rağmen yöneticilerin bu işlerden anlamadan hareket etmesine rağmen bizlerin organize olması lazım. Yöneticilerin anlamadığını en son neydi anladık? Bir limon ihracatını kapattılar. Don meselesinden dolayı sonra tekrardan açtılar. Türkiye'de ne kadar limon üretiliyor, ne kadar Türkiye'nin ihtiyacı var? Bunlardan haberleri yok vaziyete göre. Hayvancılıkta da aynı şekilde. Türkiye'nin ihtiyacı nedir? Nasıl bu problem çözülür? Buna pek kafa yormuyorlar. Bazen ithalatı açıyorlar, getiriyorlar hayvanı. Bazen değil, sürekli açık. İçerideki hayvancı istikrarlı bir şekilde önünü göremiyor ondan dolayı. Et fiyatları bir yükseliyor, bir düşüyor. Hayvan fiyatları bir yükseliyor, bir düşüyor. Kimse bir randıman alamıyor. Bizim bildiğimiz bunlar. Belki de diğer alanlarda da bu şekilde. Sağlık alanı çok mu iyi yani ülkemizde? Ondan sonra ne bileyim, yargı alanı çok mu iyi? Adalet çok mu iyi? Hepsi kıl ipliğinde bağlı. Çeksen hepsi dökülüyor. Bunun için herkesin bir şeyler yapması lazım. Bunu sağlamak için. Elinde imkanı olan, yönetici olan şu an Orada yani yapabiliyorsa bütün iyi şeyleri yapabilmesi lazım. Oraya gerilip kasılıp artık ben buradayım, sürekli burası benim diye düşünmemesi lazım. Bütün sebepleri yerine getirmesine getirse bile Allah sebep kader planında onu imtihan ettiği için elinden alacaktır onu. Hiçbir mal, hiçbir mülk ebedi kalmamıştır insanın elinde. İmtihan unsuru olaraktan belli süreliğine verilmiştir ve tekrardan alınmıştır arkadaşlar. Bunun bilincinde olmamız lazım. Yani kader kader dersiniz, kaderin insanı sınırlandığını düşünür birçok insan. Aslında kader insanı daha da özgürleştiren bir şeydir. İyi bir şeyler neler yapabilirim? Acaba benim kaderimde iyilik yapmaya ne kadar şey var müsait? Bunu zorlamak lazım. Kötülükte ısrar etme yerine iyilikte harcamak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde yapıyordu. Onun ashabı bu şekilde yapıyordu. Hazreti Ebu Bekir dediğimiz, Es-Sıddık dediğimiz kişi sürekli elindeki malı mülkü Allah yolunda harcamaya çalışıyordu. Bir kölem var, onu azat etmeye çalışıyordu. Ama bizler biriktiriyoruz sürekli. İnsanın bu dünyadan tüketeceği şeyler belli. Bir tas çorba içmezsiniz de kebap yersiniz. Kebap yemezsiniz de bir tas çorbayla karnınızı doyurursunuz. Sonuçta aç mezar yok. Cami hutbesinde mesela Filistinler için bir şeyler söyleniyor. Sonra ticaret olaraktan bakıyoruz. Türkiye alttan alttan bir şeyler yapıyor. Böyle iki yüzlülük yaparaktan kimseye bir şey yapamazsınız. Kimseye bir faydanız dokunmaz. Gün geçtikçe yüzünüzdeki maskeyi düşürürsünüz. Başka da bir şey yapamazsınız. Allah'ın huzuruna çıktığınızda kendinizi savunacak bir tutanağınız olmaz. Hiçbir şey yapmasalar daha da etkili olur belki de. Elimizden bu gelir deyip oradaki nasıl öldürdüklerini paylaşıyorlar. Daha da bir korku sağlıyorlar insanların arasına.
Gördü işte dünya, herkes gördü. Kimseden de ses çıkmıyor. Ne hala paylaşıp duruyorsunuz onları. Ki yani Türkiye'de olan bir zulme sesi çıkmıyor bir kişinin. Ülkenin dışında kendisinin tesirinin olmayacağı bir yerde kıyameti koparıcı. O da sanal alemden, belki de evde yattığı yerden yapıyordur bunu. Ne tesir olacak onun? O insanların ne faydası olacak? Bunu düşünmek lazım. Hayvancılık alandaki problemleri çözeceğim diyorlar. Problemi daha da katmerli hale getiriyorlar. Zaten bir insan problem çözmeye kendisini alıştırmamışsa, problemi çözme kabiliyeti yoksa o müdahale ettikçe o problemi daha da kötü hale getirir. Daha da çözümsüz hale getirir. Bu böyledir. Ondan dolayı her mürşide el verme ki yolunu sarpa sarar denilir. Her doktora muayene olma derler. Öyle bir doktor ki kendisi hasta. Nasıl insanları tedavi etsin? Tabibin yudavin nase fehuve maridu. Kendisi hasta insanları tedavi etmeye çalışıyor. Daha da kötü hastalık yayar o insan. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bizim işler bu şekilde. İstediğimiz şekilde mera sezonunu daha başlatamadık. Hayvanlar ota doymuyor halen. Halen sıkıntılar çok. Günü kurtarıyoruz. Ama bu hayvancılık meselesinde ve istikrarlı bir piyasa yoksa ayakta kalmanız da büyük bir başarıdır. Ayakta kalabiliyorsanız o da büyük bir başarıdır. Bunu da bilmek lazım. Türkiye'nin hayvancılığını da ayakta tutabilmek için meraya dayalı hayvancılık yaygınlaşması lazım. Et ırkları özellikle meraya dayanabilen ırklar yaygınlaştırılması lazım. Bursa tarafında boz ırk var. Onun yaygınlaştırılması lazım. Siyasetin gündelik uğraşlarına heba edilmemesi lazım bu tür meseleler. Siyaset o kadar kirlendi ki günü kurtarsam yeter diyorlar. Ne kadar yalan, ne kadar iftira dönmüş hiç umurlarında değil. Günü kurtaralım, tamam. Biz başarılıyız.
Günün siyaseti bu ama siyaset öyle bir şey değil. Siyaset insanları adil bir şekilde kendi ailemizi, kendi çocuğumuzu nasıl idare ediyorsak diğer insanları da o şekilde idare etme, onlara iyi imkanlar tanıma şeklidir. Bunun da en güzelini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır. Onu örnek almak lazım. Başarılı olan insanları örnek almak lazım. Yoksa şeytanlıkla, yalanla, dolanla yapılan siyasetten bir hayır gelmez. Anca ülkeyi batırır o. İnsanları sefil hale getirir.